Tehlikeli madde taşıyan araç sürücüsü yerleşim yeri dışındaki, bakın burada vurguyu çok güzel yapmış. Bakın altını çizmiş, tehlikeli madde taşıyan yerleşim yeri dışındaki karayolunda saatte 60 km hızla seyrederken öndeki araçla arasında en az kaç metre mesafe bırakmalıdır? Arkadaşlar takip mesafesi kuralını biliyorsunuzdur. Hızın yarısı. Hız bölü 2. Takip mesafesi kuralını bu şekilde hesaplıyoruz. Yani 90 ile giden bir aracın takip mesafesi ne kadar olacak? 92'ye bölünce 45 metre olacak. Bu şekilde hesaplıyoruz. Ancak bu şekilde hesaplayıp cevabı 30 dersek büyük yanılgıya düşeriz. Çünkü bunu da açıklamada göstereyim. Tehlikeli madde taşıyan araç sürücüleri yerleşim birimleri dışındaki karayolunda diğer araçları en az 50 metre mesafeden takip etmek zorundadır arkadaşlar, karayolları yönetmeliğine göre. Şimdi bu can alıcı bilgiye sahip olduktan sonra cevabımızın 30 olamayacağını anlamış olmamız lazım. Tehlikeli madde taşıyan araçlar yerleşim yeri dışında öndeki araçlara 50 metreden daha fazla yaklaşamaz. Cevabımız D seçeneği olacaktır.